Türkçe dublajlı Call of Duty Modern Warfare üçten herkese merhaba arkadaşlar. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi arkadaşlar Almanya'daydık. Bakalım bu sefer bizi nereye atacak?
Komuta merkezi, kimyasal saldırılarla ilgili arayan birisi var. Sadece sizinle görüşeceğini söylüyor.
Kendini tanıt.
Dostum, ben John.
Haydi bakalım.
Bu hafta Saat Kulesi'ne bir sürü isim koyduk delikanlı.
Bu makara oldu. Şerefsiz herif Sierra Leone'da elinden kaçtı. M I altı ne biliyor?
Herkesin listesinde sen varsın John. Sana yetki vermemin mümkünatı yok.
Bunu bana yapma. Bana hala Pripyat için borçlusun. Borcunu ödemeni istiyorum.
Vay vay vay.
Sakinleş.
Ha, daha o zamandan bu zamana bunlar arkadaşlar.
Pekala. Los Santos, Somali'de bir yük gemisiyle sevkiyat yapıldığını yakaladık. Warabi adındaki birinin başı çektiği bir iş. Şu an elimde çok iş var. Bu yüzden başınızın çaresine bakmalısınız. İyi avlar.
Güvenlik ne durumda?
Çoğu paralı asker. Yerli tetikçiler tesisi koruyor.
Bir bulldog'un taşakları gibi belli oluruz. Gizli harekat bir seçenek olmayacaktır.
O zaman ön kapıya tekmeyi basarak dalıyoruz. Nikola'ya söyle adamlarını hazırlasın.
Yani direkt giriyoruz arkadaşlar. Gizli hareket falan yok.
Çabuk ve sessizce hareket edelim ki Varabi kaçacak zaman bulamasın.
Basıyoruz.
Bu kum fırtınası hızlı geliyor. Fazla vaktimiz yok.
Gelsin bakalım. Somali'deyiz arkadaşlar bakın.
Bravo takımı, kapıda çıkışı tutun.
Yani sıkıntı yok. Biz buradan gireriz. Direkt kapıdan dalacağız. Operasyon operasyon.
Nikolay, savunmalarını kır.
Füzeler fırlatıldı. Hedefler ileride. Vurun, vurun!
Arkadaşlar.
Şu piçleri delip geçin.
Aha şurada sniper buldum bak. Şunu alayım hemen. Ama o zaman şeyi bırakıyor. Şunun yerine alayım bir dakika. Şöyle yapalım. Oldu mu? Oldu, tamamdır. Biz şimdi şuradan direkt dalacağız artık. Nerede bakayım adamlar?
Varabi'nin olduğu yer yolun sonunda. Hadi! Bize havan toplarıyla saldırıyorlar.
Nikolay, hava desteği lazım.
Şimdi yerimi arıyorum.
dört ile uzaktan kontrol etti. Ha, biz siper almamız lazım ama bir yere. Şöyle koş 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 koş. Şurada.
Sıkışıp kalmayın. Varabi hemen ileride.
Yuri, kontrol sende. Bitir işlerini.
Oğlum biraz zor lan bunu kontrolü. Bas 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 bas.
Az daha geberiyordum.
Sekiz kişi öldü. Birden fazla düşman öldü.
Umarım şansım yaver gider. İyiydi, çok iyiydi.
Çok yakın vurduk ya. Bizimkine de geliyordu az daha. Şuradan bas bas bas.
Gidelim.
E, vurmuşken hepsini vursaydık bari.
Varabi'yi almamız lazım.
Fara bize lazım mı diyor. Lan, lan kaç. Al lan tek mermi kalmış be. Vuruyordum az daha. Bas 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 bas.
Hedef binası görüş alanında. Çapraz ateşe dikkat et.
Zırhlı araçlar kuzeyden geliyor.
Çok karışık ya. Burada bu, bu silah işe yaramıyor. Şundan geçelim çünkü çok karışık burası.
Ek kuvvetler etrafı çeviriyor.
Çok yakında duruyorlar. Oğlum o ne be kardeşim be. Bizim adamlar nerede? Ha, çok arkada lan. Biz çok ileride gitmişiz.
Uzaktan top devrede.
Hemen devreye alıyorum, bekleyin. Neredeler kardeşim? Siz şöyle uzak durun bakayım. Ya bunlar hala burada duruyor mu böyle? Oğlum nerede lan?
Hedef vuruldu. Devam et.
Ateş etmeye devam edin.
İyi atıştı Yuri. Aynen devam. Etrafta dolanıyorum.
Bas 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 bas. Şurada bir... Ha, tamam. Şuradan yavaştan yavaştan yukarı çıkalım. Şuradakileri bir indirelim arkadaşlar.
Koruma ateşi açın ki ilerleyebilelim.
Bak bizi buradan indiriyorlar zaten. Şuradan çatıya çıkalım.
Lanet olsun, makinelilerle ağzımıza sıçıyorlar.
Şöyle indirelim ilk önce bir. Tamamdır, sıkıntı yok. Başka şu karşıda da mı gördüm ben? Ah be. Ulan onu indirecektim orada ama indiremedim. Biz direkt arkadaşlar şuradan gidelim. Bakın şu arkadan. Aha gördüm. bir, iki, tamamdır, sıkıntı yok. Biz şuraya gittik, çok açık hedef olduk orada. Şu tepedekileri bir indirelim ilk önce. Şunu indirdik mi tamamdır.
Lanet olsun, makinelilerle ağzımıza sıçıyorlar.
Oğlum sende de iyi var, siyah var kardeşim.
Bravo takımı, çevreyi koruyun. Yuri, Soap, hadi şu piçi bulalım.
Oğlum havadan aşağı bombalıyorlar, hala ağlıyorlar ya. O kadar teknoloji var. Demin bombalıyordu işte havadan aşağıda. Bir zahmet biraz çatış kardeşim. Şuradan şöyle. Lan oğlum nereye lan nereye takıldık lan? Ananı satayım. Allah senin cezanı vermesin. Oğlum burada kaldı lan bu. Lan ne lan bu? Allah senin cezanı vermesin. Bu ne lan? Yapacak bir şey yok. Kendimi mi öldüreceğim? Oğlum kaldım orada lan. Lan oğlum bu olacak iş mi be kardeşim be? Ulan şurada kaldım demin ha. Bak oraya girdim. Arkadaşlar oraya girmeyin. Girseniz, girerseniz kalıyorsunuz orada.
Eko takımı, hedef binaya intikal ediyoruz.
Tamamdır.
Nikolay, tahliye için hazırlan. Eko takımı beklemede kalın.
Ben önden giderim, siz gelin.
Solu temizle. Köşelere dikkat edin. Var abi, orada olabilir. Düşman önümüzde. İkinci katın balkonunda.
Anlaşıldı. Warabi ikinci katta olabilir.
Bravo bir, yerlerinizi alın. Yandan kuşatıyoruz. İkinci kata birkaç düşman geliyor. Varabi'nin ofisi hemen ileride. İşte ofisin kapısı şu.
Ulan ulan bizim adam lan o.
Tamam, silahları sıkı tutun.
Az daha vuruyordum.
Onu canlı ele geçirmeliyiz.
Lan gene zor bir şey bak şimdi. Bizim adamlardan birini vuracağız yanlışlıkla. Ah be, onu yakalamamız lazım arkadaşlar. Canlı ele geçireceğim diyor çünkü. Onun canlı nasıl ele geçireceğiz? O zaman direkt diğerini vuracağız. Onu da ayağından mayandan vuracağız.
Onu canlı ele geçirmeliyiz.
Gir. İlk önce biz şunu vuralım. Şunu vuralım. Şunu vuralım. Yok oğlum olmuyor ya. E bizimkiler hiçbir işe yaramıyor ya. Hepsini bize vurdurtmaya çalışıyorlar. Lan ben bunu ilk oynadığımda da çok zor yapmıştım. Bak gene aynısı oldu.
Onu canlı ele geçirmeliyiz.
Ya oğlum hiçbir şey yaramıyor bunlar ya. Hepsini ben vuracağım kardeşim ya. Bak bir daha deneyeceğim var ya. Başlayacağım bunların yapacağı işe ha.
Onu canlı ele geçirmeliyiz.
Harbiden sinirleniyorum artık. Direkt sağdakileri mi vurayım lan gene? Oh be sonunda be kardeşim be.
Gaz maskelerini takın.
Bu oyunda var ya bir şey anladım arkadaşlar. Sağdakilerden başlayacağım. Direkt sağdakilerden başlayacağım. O zaman kabul ediyor.
Tanıdık geliyor mu?
Hayır, hayır, lütfen.
Kim lan bu? Price. He Price.
Makarov nerede? Söylersen bunu veririm.
Salak vermeyecekler oğlum.
İrtibatı Volk diye biriyle sağlıyorduk. <laughs> Makarov'la hiç çalışmadık.
Peki Volk nerede? Zaman azalıyor ahbap.
Aa, Paris! Paris'te teslimatı denetliyorlar.
Sen öl.
Pekala. Bu Hereford'daki çocuklar için. Nikolay, Varabi öldü.
Oğlum verirler mi lan sana onu? Verirler mi?
Kelepçeni aldık. Bizi almaya hazır ol. Neredeyse geldim. İniş bölgesi temiz ama kum fırtınası hızla yaklaşıyor. Görüyoruz. yirmi saniye sonra oradayız.
Bu fırtına çok fena.
Oğlum nerede lan?
Şu fırtınaya yakalanmak en son isteyeceğimiz şey. Gidelim.
Bas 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 bas. Kum fırtına, fırtına geliyor arkadaşlar.
Sence Varabi Volk hakkında doğru mu söyledi?
Bizim helikopter burada, tamamdır.
Doğruyu söylüyordu. Makarov'un hayatı üzerine bahsederim. Paris'e geri döner dönmez süreci tekrar konuşabiliriz.
Lan pusu yedik lan.
Nikolay çık oradan. Siper al. Sağdan temas var, sağdan temas var.
Lan oğlum o, ulan bölümde çok öldük ya. Ama bu sefer hiç beklemediğimiz yerde öldük.
Bahsederim. Paris'e geri döner dönmez süreci tekrar konuşabiliriz.
Nereden vurdu bizi?
Nikolay çık oradan. Siper al.
Ulan
Sağdan temas var, sağdan temas var.
Dağılın!
Açıkta durmayın.
bütün bölümlerde bile bu kadar ölmedik arkadaşlar ha.
Çatıdalar. Nikolay, plan değişti. İkinci tahliye noktasına git. Kum fırtınası hızlı geliyor.
Price. Ulan bizim adam nerede lan?
Fırtınaya yakalanırsak iniş yapamam. Sadece orada ol.
Tamamdır. Tamamdır. Başka kim var? Çık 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 çık. Tamamdır. İndire indire gidiyoruz. Şuradan devam edelim biz. Şu yukarı çıkarız, oradan vururuz ya.
Fırtınaya yakalanmadan ikinci tahliye noktasına gitmeliyiz. Hadi gidelim.
O biraz zor işte kardeşim. üç dakika yirmi beş saniye verdim. Tamam. Çünkü bizim adamlar hiçbir şey yapmıyor. Bütün iş bizde. Girişe oğlum. Ha, onu indirdik mi tamamdır. Bak indirdik direkt. En çok şu tepedekiler sıkıntı çıkartıyor. Onları indirmemiz lazım ilk önce.
Price, fırtına daha da sertleşiyor.
Oğlum nerede lan? Oğlum şu yukarıdan çıkış var.
Dayan Nikolay, geliyoruz.
Neyse salla. Buradan yukarıdan vurun diyecektim de hiç gerek yok. Zaman zaten kısıtlı. iki dakika otuz beş saniyemiz kaldı. Bas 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 bas.
Önümüzde düşman var.
Birden fazla düşman yaklaşıyor.
Dikkat edin!
Çatıda düşmanlar var. İlerlemeye devam.
Ulan fena baskı bastırıyorlar ha. Bas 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 bas. Kardeşim ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Bak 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 bir tane daha çıkıyor. Onu da indirdim. O çıkan nerede? Tamamdır. Bas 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 bas. Ulan oradan aşağı bile atladım yani. Yat yere yat yere yat yere. Be, ulan el bomba. Ulan bas lan bas. El bombası diye bağırdı bak bizim adam. Yani senin başlarım el bombana ya. Bak. Ulan direğe çarptı be. İndir, indirdik ya onu. Harbiden.
Lan sonunda bir işe yaradınız ya. Az daha ölüyordum.
Tahliye noktasına az kaldı. Devam edin. Nikolay, tahliye noktasına geldik.
Tamam bak.
Duvar! Çabuk olun. Bu fırtınada daha ne kadar uçabilirim bilmiyorum.
Oğlum bina mina yıkılmaya başladı. Ne oluyor lan? Bas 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 bas.
En üst kata çıkmalıyız. Hadi. Birinci kat temiz.
Harbiden var ya, fena ilerliyoruz arkadaşlar.
Devam et. Dikkat edin. İniş bölgesine yaklaşıyorum. Seninle tepede buluşacağız Nikolay.
İkinci kat temiz, devam edin.
Temiz mi? Harbiden temiz. Tamam, sıkıntı yok. Çık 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 çık. Burada da sıkıntı yok.
Nikolay, tahliye noktasına vardık. Neredesin? Neredeyse oradayım.
Var mı birisi? Yok, tamam. Biz buradayız. Oğlum bu neymiş be?
Kum fırtınası çok kötü. Bölgeye inmek çok zor. Yuri, taretin başına geçip sayılarını azalt.
Ya oğlum hep bana veriyorlar bu işleri ya. Tamam geçtim kardeşim. Şöyle geçeyim.
Az daha geberiyordum ha. Umarım şansım yaver gider. Vuruldum, vuruldum.
Allah be, Allah be, gitti. Tarık gitti.
Kontrolden çıktı. Çatıdan hemen inmemiz gerek. Hadi, halatları kullanın.
Ulan oğlum var ya. Kaç lan kaç lan kaç.
Nikolay! Nikolay, duyuyor musun?
Peki şimdi ne bok yiyeceğiz?
Eko takımı, Nikolay'ın helikopteri düştü ve üstelik kum fırtınasına yakalandık. Bizi acilen alın.
Anlaşıldı. Nikolay'a ulaşınca sizinle temas kuracağız.
Hadi gençler, Varabi'nin adamlarından önce Nikolay'a ulaşmalıyız.
Kardeşim her şey birbirine girdi ya. Bir bu eksikti.
Araç geliyor. Çabuk olun, devam edin.
İki adım önümü göremiyorum.
Vallahi ben de göremiyorum. Şunlar bizden değil lan. Oğlum harbiden kartal gibi gözümüz var ha. Dur bakayım.
Eko takımı, durumunuz nedir?
Nikolay'ın helikopterini tespit ettik. Bulunduğunuz yerden beş yüz metre güneyde.
Eğilin.
Nikolay'ı bulmuş olmalılar.
Oğlum bu ne lan böyle kıyamet yeri gibi burası ya. Şuraya el bombası gider. Şöyle şuraya güzel bir el bombası gider.
Gidelim.
Oğlum biz bu işi biliyoruz ya. Gerçekten biz bu işi... Ulan şu yat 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 yat. Hemen şuraya siper alalım. Bak şarjörde bir mermi kalmış. Hemen değiştirelim.
Price, Nikolay'a ulaştık. Ağır ateş altındayız.
Dayanın, neredeyse geldik.
Nikolay'ın olduğu yere gidiyorlar.
İndirin.
E şurada adam. Şu bizden değil. Öldü mü? Öldü. Tamam, sıkıntı yok. Devam. Allah Allah. Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? Nereye girdik lan biz böyle?
Temiz. İşte Nikolay'ın helikopteri.
Eko takımını sıkıştırmışlar. Gidelim.
Bas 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 bas. Ulan bizim
Eko takımı, güneyden bulunduğunuz yere doğru geliyoruz. Anlaşıldı.
bizim takımı sıkıştırmışlar lan. Lan hiçbir şey göremiyorum ya bak.
Sizi görmek ne güzel gençler. Konvoy nerede?
elli metre ileride kuzeybatıda iki araç var.
O Nikolay. Seni ben şöyle alayım bakayım.
Eko iki, Nikolay bizimle. Çıkarma noktasına doğru ilerliyoruz.
Haydi bakayım koçum haydi.
Devam edin.
Bas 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 bas. Adamı sırtladım
Eko iki,
Beni takip edin.
götürüyorum ya.
tahliye noktasına gelmek üzereyiz. Hadi Yuri.
Oğlum ne oluyor lan? Bas lan bas. otuz beş metre.
İşte Eko takımı.
Gidelim, hemen tepenin oradalar.
Yuri buradan.
yirmi metre. on beş metre. on metre hadi lan.
Devam etmemiz gerek.
Şuradan bir kendimizi attık mı tamamdır ya. Heh, şöyle bir kendini at bakayım.
Gidelim hadi.
Bas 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 bas. Tamamdır. Nerede lan diğer benim aldığım adam?
Başardığınıza sevindim.
Eğer Volk Paris'te ise bu savaşın içinde oraya nasıl gideceğiz?
Vay be.
Biz gidemeyiz ama kim gidebilir biliyorum.
Bayağı bir güzel bölümdü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok keyifli gidiyor. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.